Evet Miraç Kaan, şimdi yarış yapacağız. Hazır mısın?
Evet.
Şimdi bunları atacağım ve yüzüp bana getireceksin. Tamam? Başlıyoruz. 1, 2, 3. Huu, çok uzağa gitti. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Yakaladı. Bravo. Şimdi buna. Yakala bakalım. Yüzüyor Kaan. Wow. Hadi bakalım buraya kaç saniyede geleceksin? 1, hızlı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo.
Şimdi ben şunları bir koltuğa,
Oy.
bir şunları bir koltuğa.
Heh.
Sonra da ben de bir sonra bir atar kafamdan.
Bunları buraya koyacaksın. Hı. Huu. Olmadı, oldu. Bravo. Bravo. Bir daha atayım mı?
Yok, atma.
Atmayayım mı? Yoruldun mu?
Yoruldum.
Tamam. O zaman bay bay diyelim bugünlük.